Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba değerli Fuar T V izleyicileri. Bugün sizler için Bursa'dayız ve Bursa'da da TÜYAP Fuar Merkezi'ni ziyaret ettik. Fuar katılımcılarımızdan da fouren Mühendislik firmasına konuk olduk ve yanımızda Genel Müdürümüz, aynı zamanda satış direktörümüz Mustafa Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı fuarlar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Mustafa Bey, sektörünüzden ve vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize.
Hı hı.
Mustafa Bey kimdir, sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Mustafa Toğuş, e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çalışma hayatına başlamıştım. Otomotiv, Bursa'da e, kurulu bir otomobil fabrikasında uzun yıllar, on yıl aşkın süre çalıştım. Daha sonra e, orta ölçekli birkaç firma, Durmazlar Holding, e, bin dokuz yüz doksan altı iki bin altı on yıl Durmazlar bünyesinde görev yaptım. İşte e, otuz sekiz yıllık bir e, geçmişi olan birisi. iki bin dokuz yılında da Kalite Birliği'nin kuruculuğuna, e, Kurucular Kurulu'nda görev yaptım. Hala Türk Standartlar Enstitüsü'nün e, dış denetleme uzmanı ve Fouren'in e, şimdiki satış koordinatörü olarak e, görevine devam eden birisi Mustafa Toğuş.
Evet. Peki Mustafa Bey, biraz firmayı tanıtır mısınız bizlere?
Hı hı. E, fouren e, mühendis kökenli arkadaşlarımın e, Halil Gülderen ve Ahmet Cevahir Bey'in e, yirmi yılı aşkın birikimleri, mühendislik birikimlerini ki bugün e, sektörün hatta uluslararası e, sektörde e, dünya e, klasmanında yarışan firmalarda e, uzun yıllar Ar-Ge ve tasarım e, bölümlerinde birikimleri olan iki arkadaşımızın kurduğu bir firmadır fouren. E, buradaki birikimleri tabii ki e, sürekli günceli yakalama ya da e, sektördeki boşluklarda e, kendilerinde bir katma değer olarak e, verebilecekleri çok şey olduğunu e, gördüklerinden dolayı Fouren'i kurdular. iki bin on beş yılının e, Şubat ayları gibiydi. Fouren kuruldu.
Ne tür hizmetler veriyor?
Fouren e, aslında e, mühendisliğin olduğu tüm alanlarda Fouren'in hizmetleri var. E, daha çok e, çelik konstrüksiyonlu taşıma arabaları e, ki otomotiv sektöründe e, bunların depolanma alanları, e, aparat, fikstür, E, buna benzer özel tasarım makineler başta olmak üzere birçok alanda Fouren'in e, hizmet yelpazesi var.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum Mustafa Bey. Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız Bursa ve Bursa'da TÜYAP Fuar Merkezi'ni ziyaret ettik. Fuar katılımcılarımızdan da fouren Mühendislik ile keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.